Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz kıymetli takipçilerim. Bugün günlerden cuma, cumamız mübarek olsun. İnşallah kıldığımız namazlarımız, inşallah ettiğimiz dualarımız kabul olur. Nasılsınız kıymetli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyiz. Bugün ben yine dışarıdayım. Şöyle kapımın önünde oturuyorum. Değerli takipçilerim, şöyle göstereyim sizlere. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çuvallar var. Onu da karalı doldurdum. Yeni karalı doldurdum. Şurada dinleneyim diye oturdum yani. Bugün sabahtan çekim yapacaktım. Yani video yapacaktım. Videom geç kaldı. Niye geç kaldı? Değerli takipçilerim, biliyorsunuz benim makinem bozuldu. Çamaşır yıkadım. Ellerimde yani çok kötü yara oldu. Şöyle görüyorsunuz. Çamaşır yıkadım. Kahvaltı yaptık. Bugün Şahin Kur'an kursundan geldi. Şuydu buydu, vakit geçti. Bir akşam videosu yapayım dedim. Çocuklar da şeye gitti. BİM'e gittiler. Ben de dinleneyim diye oturdum kapımın önüne. <clears throat> Ne yapıyorsun kızım orada sen? Eşim istirahat ediyor değerli takipçiler. İçeride yatıyor. Fırından geldi. Yemeğimizi yedik. İstirahat ediyor. Ben de biraz karalı doldurdum. Ben de şöyle biraz dinleneyim. O telizleri oradan alayım. Biraz daha şeyimiz var. Onu da şey yapayım. Kurusun kalksın ortadan. Kışın yanacak değerli takipçilerim. Yazın ne olursa kışın yanacak. Karınca gibi yapıp şey yapacağız. Çekeceğiz evimize. Şöyle söyleyeyim. 2 gün önce ben bir video attım. Videomda yemek yaparken yemek videosuydu. Eşime patates al dedim. O da A101'de iri patates oluyor. BİM'deki mi ufak oluyor dedi. Öyle bir şeyler dedi. Ben de al da dedim, patates olsun dedim. Anne dedim, yemeğimizi yapayım, çocuklar da seviyor dedim. Kızartması olsun, pişmesini sevmiyor, tencerede pişmesini de. Fırına sürerken kızartmasını seviyorlar. Bir de tencerede kavurduğum zaman seviyorlar.
Belli etmemeye çalıştım ama siz bildiniz. Patatesi kalın soydum. Niye soydum? Soyarken kurt çıktı. Doğradıkça dertliydi. Yani dertliydi derken iyi değildi patates. Soydukça kurtluydu, iyi değildi. O yüzden kalın soydum. Dünkü videomda da ben hani patates aldım diye gösterdim çuvalları. Kıymetli takipçilerim. Bir de şöyle yorum yazılmış. Acayip çok yorum yazıldı. İşte sen niye patates toplamaya gitmiyorsun? Sen niye patates alıyorsun? Hazır alıyorsun. İşte mutfağında sürekli çekim yapıyorsun. Sürekli yemek yapıyorsun. Bilmem ne. Fırt sırt gibisinden yorum yazıldı. Ben de diyorum ki kıymetli takipçilerim. Bakın bugün mübarek gün. Her zaman bir mübarek gündür. Bugün cuma. Benim motorum yok. Benim arabam yok. Anladınız mı? Benim bir şeyim yok. Biliyorsunuz benim gizlim saklım yok. Heh. Nazım'ın geçtiğine de ben mesela desem belki adam götürür, belki götürmez. Sen hazır patates alıyorsun, sen toplamaya gitmiyorsun. De dağda bayırda adamı bana örnek gösteriyor. Heh. Ben kendimi beğenmediğim için demiyorum değerli takipçiler. Hepimiz bir 9 ayda doğduk. Hepimiz bir anne babadan olduk. Herkes, kimse dört dörtlük değil. Kimse yukarıdan kendini görmesin. Kimse kimseyi de aşağıdan görmesin. Heh. Eşim izin vermez bir. Benim arabam yahut ki vesaidim yok. Kadın ben söylemiştim patatese falan gidersen abla. Yahut ki senden alayım. Dek gelirse alırım, dek gelmese başkasından alırım dedim. Uygun fiyata bana verdi patatesi. Sen gitmiyorsun da bilmem ne de şöyle de böyle de. Kardeşim gitmedim. Arabam olsa da çoluğumu çocuğumu toplasam, toplayıp gelsem. Kimse kimsenin ağzıyla iş yapmam ben. Kimseye kendime de örnek göstermem. Kimse de kusura bakmasın.
De böyle yoğurt gibi özendi durdu bu patates olayı. Ben bunu anlamadım. Ben söyleyince kötü oluyorum, çemkirdi oluyorum, sert çıkışta oluyorum, sert oluyorum. Suratım, yüzüm sert, soğuk oluyor. 3 ay oldu değerli takipçilerim, ben şu telefonu elime alaldan belli, video çekelden belli. Ya bırakın yani şu kafa ağrısını, insan dayanmaz yani. Öyle bir sorular soruluyor ki. Biliyorsunuz ben temizliğimi de yaptım, halımı da yıkadım. Evimi de boyadı eşim. Ondan sonra yaptı yani. Bir tecik mutfağım kaldı. Onu da ağır alıyorum. Niye ağır alıyorum? Eşim boya alacak. Halılarını yıkayacağım. Ora mutfak kısmım sadece nemli. Arkadan nem geliyor. Tabandan nem alıyor. O yüzden ağır alıyorum. Mutfağını niye boyamadın? Bir badana yap. Çok berbat. Bilmiyorum, ben de farkındayım. Patatesi niye toplamadın? Filan topluyor. Sen hiç toplamıyorsun. O atom bombası gibi. Sen mutfakta sürekli çekim yapıyorsun. Şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Lütfen bakın, lütfen. Ben kendimi beğendiğim için demiyorum. Herkes 9 ayda oldu. Ben hoşlanmadığım kişiyi ben kanalımda ismini de dahil, yüzünü de dahil, kendisini de dahil, şu böyle yola basılıyor ya, bastığını da istemem yani. Heh. Yani ben bunu anlamadım gitti. Zenginin işi bir dakikada olur değerli takipçilerim. Fukarenin işi yavaş olur. Heh. Olacak yani. Olmayacak diye bir şey yok. Bizim zorumuzla halını yıkadın. Bizim zorumuzla evini boyadın. 4 kere benim oturduğum oda boyandı. Ben çoluklu çocuklu bir insanım. Evim zoba. Batabilir. Boyandı. Temizledim. Bitti gitti.
Ben hoşlanmadığım kişiyle konuşmam. Selam dahi vermem. Kanalımda da ismi geçmesin lütfen. Ben çekemediğimden değil. Ben cinim kadar hoşlanmam. O dediğiniz kişi. Yazdığınız yani. O atom bombası dediğiniz kişi. O yüzden kimsenin kalbini kırmak istemiyorum ya. Cidden kırmak istemiyorum. Böyle sert de olmak istemiyorum ama dur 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 nereye kadar? Araba geçti. O yüzden yani lütfen şu yorumlara, kırıcı yorumlara bir ara verin. Hah. Lütfen rica ediyorum. Ne? Geliyorlar mı? Ben kimseye örnek almam. Kimse şöyle yapıyormuş ben de yapıyorum demem. İyi veya videomu yapıyorum. İyi veya yapıyorum işimi. Girip çıkıyorum. Eşim de memnun. Kendimden de memnunum. Çoluğumdan çocuğumdan da memnunum. Bugün bir de Şahin kurstan geldi. Neyse lafı uzatmaya gerek yok. Şahin'im kurstan geldi. Anne dedi ben dedi Kur'an'ı bitirdim dedi. Kur'an hediye etmişler Şahin'e. Allah razı olsun. Şahin'e Kur'an vermişler. Kur'an-ı Kerim vermişler. Yasin-i Şerif yani. Şöyle söyleyeyim. Hediye etmişler. Okudum, bitirdin diye. Yani güzel derslerin güzel diye hediye etmiş hocası. Bu beni çok mutlu etti. İçinde bir heves var. Okuyor, yapıyor, çatıyor yani ablaları. Okuyacağım diyor. Okusun, kendini de kurtarsın.
Anne, yanlış mı?
Ne? Yo. Yo. Geldiniz mi oğlum? Hadi içeri gidin. Öyle yani değerli takipçilerim. Çocuklar içeri girdi. Yani diyeceğim şu ki Yani kalp kırmak istemiyorum ama sonuma geliyorum yani bazen de. Evet değerli takipçilerim, mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Ben mutfağımdayım. Akşam yemeğimi hazırlıyorum. Akşam olup batır. Şu öndeki düdüklüme bir mercimek çorbası kapattım. Arkadaki düdüklüme de bir patates koydum. Patates salatası yapacağım. Mercimek çorbasıyla menümde yani patates salatası var. <sighs> Ne yaptın kızım? Abin de geldi bugün. Annem. Burada bir şey dursun tüpümde. Hazırlayayım bir yandan da malzemelerimi, soframı hazırlayayım. Buyurun gelin değerli takipçilerim, hep beraber yiyelim, içelim. Abonelikler ücretsizdir. Abone olursanız çok çok sevinirim. <clears throat> Bana destek olan takipçilerimden, ablalarımdan, değerli küçüklerimden de teşekkür ederim. <clears throat> Bunlar burada bir şey dursun. Şöyle ben şeyimi hazırlayayım. Salata malzememi benden getirdim değerli takipçilerim. Biberimi, domatesimi. Çocuklar kızardı mı böyle oldu mu yiyorlar. Zaten kopartmalık fazla da yok zaten kapımın önü. <clears throat> Böyle tek tek koparıp gelip yiyor değerli takipçilerim. Ay, herkesinkini Allah'ım şöyle ağız tadıyla yedirsin, nasip etsin yani. Çorbam kenara çektim. Mercimek çorbamı, patates salatası yapacağım. Şeyimi ayıkladım. Maydanozu. Bir tane bir baş soğan doğrayacağım. Salatamın içine yıkadım yiyeceğiniz şeyimi de şöyle göstereyim sizlere. Şahin özellikle istedi, anne patates salatasını seviyorum dedi. Ben de tamam dedim. Dur kızım. Şöyle tahtam borcamıma doğrayacağım. Ne o? Dokunma annem. Saçın neye dokunur? Çekil öte kızım. Sonra şey yap. Saçın neye dokunur? Ben sevmem saç dokundu mu. Şöyle pembe bıçağımla da doğrayayım da. Bismillahirrahmanirrahim. Ellerimi de yıkadım bu arada.
Ben daha ekran başında olduğu için değil, daima ellerimi yıkarım yemek yaparken. Çünkü sevmem. O yüzden her zaman için söylerim ben. Değil mi kız? Patatesim pişiyor. O pişene kadar malzemelerini hazırlayayım. Yiyeceğiniz akşam şeyimiz, menümüz olsun. Sizlerin menüsünde ne var ne yok ya değerli takipçilerim. Biraz videom geç oluyor. Açıkçası bu tür yorumlara da biraz canım sıkılmadı değil. Çok sıkıldı. Canım istemedi biraz. Yapayım yapmayayım. O yüzden kararsızdım. Dur kızım. Biraz karalı çektim. Yine odunla koyduk. Doldurduk diye hesap. İş bitiyor mu?
Anası
Evet. Hepsi can sağlığı. Kalbinizi kırmak istemiyorum ama bazen de olmuyor yani değerli takipçilerim, yani olmuyor. Heh. Sabır yani, bu iş sabır işi. Bir sabır edeyim diyorum. İnnallah'ıma sabır diyorum. Sabır sabır görmekçekten geleyim diyorum. Bu iş sabır işi. Kızım dokunma sen anne, ben başkasının elini diyadimi sevmem ben. Dokunma anne. Biraz daha doğrayayım da. Şöyle. Bir baş soğanını da doğrayayım içine. Değil mi kızım? Okullara da kalmadı Eylül.
Ben doğrayayım ya, telefon sallanıyor.
Sallansın kızım.
Koktu. Çok güzel koktu.
Çok mu güzel koktu?
Hı hı.
He. Seviyor musun?
Hı hı.
Şuradan bir tane baş soğan ver hele. Şöyle doğradım.
Anne biber mi bu?
Şöyle. He?
Biber.
Ne?
Biber.
Biber doğramayacağım kızım. Sadece bir baş soğan doğrayacağım.
Ay ben bir şey anladım.
Biber mi anladın sen?
Hı hı. Ama
Şu taraftaydı anneciğim, onu da sen ver de. Bakıyorum çorbama bakacağım. Pişti mi pişmedi mi? Altına kapattım.
Biber
Şiştin mi altı tutuyor.
Biber var. Biber sandım.
He?
Biber anladım.
Biber mi anladın?
Hı hı.
Şöyle uzak durayım da.
Anne eskiden sen soğan doğrardı.
Hı.
Doğrarken böyle doğrardı. Ondan sonra gözün yaşarında sen kapıyı aç dedin.
Hı.
Gözünü kapat da öyle çek.
Anneye karşı geldin mi gözlerin ondan sulanırmış. Biliyor musun?
Hı. Ben dedim anne.
He?
Geldi.
Hadi bakalım. Soğanımı da doğradım. Patatesim de pişiyor. Şöyle. Evet, çorbam da pişmiş. Çok güzel canes. Şöyle mercimek çorbam ne koyu ne cıvık. Güzel canes pişmiş. Şöyle şeyim de hazır. Salata şeyim.
Ne?
Böyle. Yüzüne bir nane atacağım.
Ne?
Değerli takipçilerim çorbama. Ondan sonra servis yaparım soframa. Şöyle nanemi de getirdim. Eylül aç hele şunu kızım. Ağzını aç.
Teşekkür ederim kızım. Şöyle. Bismillah. Çok da değil. Az da değil. Şöyle. Bir kararınca.
Anne eskiden sen çorba yapardın.
E kızım.
Babam dedi ki içindeki naneyi bilmiyordu eskiden babam.
He. Nanemi de attım.
Ah hayır.
Dur kızım. Kaşığı da şey yapar. Şöyle şey derim.
İşte.
Şöyle. Şimdi pişiyor. Öbür patatesim. Düdüklüye koydum. Sever çabuk olsun diye. Zaten patatesim de ufak. Hani haşlama patates olduğu için şey yaparım. Hemen hazırlarım yani salatamı. Şöyle patatesim de haşlandı. Şimdi de doğradıydım zaten. Bismillah. Soydum. Salatamı yapayım. Çocuklar acıktım diyor. Şöyle küçük küçük yapayım da. Şahin seviyor. Şahin bugün şey yaptı. Kur'an'ıyla geldi eve. Hocası, öğretmen diyorum bak her seferinde. Hocası şey yapmış. Kur'an vermiş. İnşallah daha iyileri olur demiş yani. Gerçekten de daha iyileri olur, okur, kendini kurtarır. Şey yapar. Her şey onun iyiliği için yani. Sonra iş işten geçtikten sonra vah tuh çok olur yani. Keşke şöyleydi, keşke böyleydi diye şey yapar. Her şey çocuklukta. Biraz da sıcak. Patatesim sıcakken iyi oluyor. Bir başta soğan doğradım. Yağsını, kırmızı biberini, tuzunu. Bir de şey yapacağım. İnşallah nasip olur da şey de olursa yani diğer videolarımda, yeni videomda da mı olur? Artık diğer videomda mı olur? Patates mantısı yapacağım bir de. Hangisinde olur? Birinde mi olur? İkisinde mi olur? Üçünde mi olur? Diğer hesap. Yenisinde mi olur? Daha diğer videomda da mı olur?
Turşu da var. Turşuyu pek yiyemiyorum ben. Yani turşu kıymığını pek şey etmiyorum. Yesem de bir nadir yerim ben turşuyu. Yani iştahlı bir turşu yemem şeyim olmaz benim yani. Kışın da mesela ben hamileliğimde çok aşırı midem bulandığı için yani şeyim olmadığı için turşuyu pek şey yapmıyorum. Diksindim yani. Turşuyla pek de aram iyi değil yani. Kısacası. Çocuklar da öyle. Pek şey yapmıyor. Şöyle doğradım. Tuzunu önce bir elimi yıkayayım. Tuzunu, yağsını atacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi doğradım patatesimi. Şöyle biber, kırmızı biber. Şöyle tuzunu.
Atacağım ya bir daha.
He?
Atacağım bir daha.
Yo. Şöyle karıştırayım. Şöyle biraz ileride durayım da. Güzelce karıştırayım. Bir de yağsını.
Ya.
Çok fazla değil.
Dolasın.
Güzelce bir şey olsun yani. Hepimizin çoluğu çocuğu eline koluna zarar gelmesin. Güzel güzel yazılar yazsın. Cümlemizin çoluğuna çocuğuna. Biraz şeysi çok oldu. Ya ama anca. Güzelce. Keşke iki tane ekmek sulasaydım.
Şöyle karıştırdım salatamı. Soframı da hazırlayayım. Buyurun gelin yiyelim değerli takipçilerim. Böyle sinimi de hazırladım değerli takipçilerim. Şöyle çorbalarımı da koydum. Çok güzel bir şeyim oldu. Menüm oldu. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Sohbet edelim. Nasip olan buyursun gelsin kısacası değerli takipçilerim. Evet kıymetli takipçilerim, sinimi hazırladım. Şöyle patates salatam, çorbam, turşu koydum. Yine de şey yapılır diye ben sevmiyorum pek, turşuyla aram iyi değil. Daha bir patlak turşu var. Çok şey yapmadık yani, yemedik. Şöyle domates, biber koydum. Yenir diye. Seviyorum yani. Kahvaltıda da seviyorum. Şöyle.
Herkese merhabalar. Annem bugün yemek hazırladı. Bize çok dua edin. Aslında bana çok dua edin çünkü ben okuyacağım ve hoca olacağım. Bize çok çok dua edin. Bizi çok destekleyin. Çok abone olun. Lütfen. Çok ihtiyacımız var. Lütfen bizi destekleyin. Çok isterim. Çok seviyorum sizi.
<laughs> Şahinim bana o kuzum benim. Kuzum, bir tanecik kuzum benim.
Hadi sen anlatmaya devam et.
He?
Sen anlatmaya devam et.
<laughs> Anlatmaya değil, sonuna geldim oğlum. <laughs> Neyse değerli takipçilerim, bugünlük videomda bu kadar oldu. İnşallah seversiniz. Şahin'imin dediği gibi abonelikleri ücretsizdir. Tekrardan yeni videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Güzel yorumlarınızı bekleriz. Beğenilerinizi de bekleriz. Beğenilerinizi ve abonelerinizi bekleriz.
<laughs> Allah'a emanet olun.
Şimdilik görüşürüz.